Evet arkadaşlar, sayfa 25'te Var Yok türküsünü çalacağız şimdi sizlerle beraber. Ağrı sallaması da deniyor bu türküye. Bu türküde birinci, ikinci ve dördüncü parmaklarımızı kullanacağız ve türküde sadece mi bemol 2 arızalı notamız var. Ben önce bir defa çalayım türküyü, dinleyin. Daha sonra türkü üzerinde konuşalım. Şimdi bir de solfejini yaparak çalayım arkadaşlar. Re, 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 sol, mi, mi, fa, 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 re, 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 sol, mi, fa, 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 re, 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 sol, mi, mi, fa, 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 re, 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 sol, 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 re, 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 re. Bakıyorum türküyü şimdi beraber inceleyelim. Türkü toplam 4 ölçüden oluşuyor. Bu 4 ölçüde arkadaşlar ilk 3 ölçü aynı. Yani birinci ölçüyü çalıyorsak türkünün 4'te 3'ü bitmiş demektir. 1, 2 ve 3. ölçüler ne? Re, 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 sol, mi, mi, fa, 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 fa. İkinci ölçü yine aynı. Re, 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 sol, mi, mi, fa, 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 fa. Üçüncü ölçüye bakıyorum. Üçüncü ölçü yine aynı. Re, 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 sol, mi, mi, fa, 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 fa. Son ölçü ne? Re, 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 sol, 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 re, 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 re. Dolayısıyla çok basit bir türkü, çalması çok basit. Ben bir sefer daha çalayım. Ve sonra tekrar konuşalım. Dördüncü parmağımın yani serçe parmağımın aktif olarak çalıştığı bir türkü bu türkü. Nasıl aktif çalışıyor hocam diye sorarsanız re, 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 sole bakın dördüncü parmağımı attım arkadaşlar. Re'den sole dörde attım. Çünkü bundan sonra da mi bemol 2'ye birinci parmak basacak. Bakın şöyle bir açıyorum parmağımı. Şimdi bu kadar açtığımda da baş parmağımın, beşinci parmağımın ve şu arkadaki elimin duruşu da duruş şekli de değişiyor. Yani şu tutuşum bir anda şu hale alıyor bakın. Şöyleydi normalde, şöyle yaptı, tamam mı? Hafif ne yaptım? Bileğimi içe doğru kırdım. Kırdım. Bu açıyı genişletmek için yaptım bunu. Sol, sol dedim. Mi bemol 2'ye bastım birinci parmağım. Re, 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 bakın. Sol, mi, mi, Fa fa fa'yı da ne yapıyorum? İkinci parmakla alıyorum. Fa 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 fa. Bir daha yapıyorum. Re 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 sol mi mi fa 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 fa. Bir sefer daha yapıyorum aynısını. Üçüncü ölçü. Re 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 sol mi mi fa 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 fa. Son ölçü. Re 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 sol sol sol. Bakın şimdi yine re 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 diyorum ve bitiriyorum. Herkese iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.